Merhabalar arkadaşlar, eFootball of İspir kanalına hoş geldiniz. Videolarımıza asıl şimdi başlıyoruz. Kanalımız asıl şimdi hareketlenecek çünkü telefon aldım sonunda arkadaşlar. eFootball'u destekleyemeyen, oynayamayan insanlardan biri de bendim maalesef ki. Artık telefonu aldım. Telefonun markası Oppo, pardon, Xiaomi Poco X4 Pro arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Xiaomi Poco X4 Pro telefondan çok memnunum. Kesinlikle çok iyi şu anda. Oyun hızı falan olsun. O açılardan çok iyi. Yeni kadro oluşturdum arkadaşlar. Oyuna sıfırdan başlıyoruz. Sizlerle beraber kadromuzu güçlendireceğiz. Hemen sizlere kadromu göstereyim. eFootball 2022 mobilde başlıyoruz arkadaşlar. Öncelikle kanalımıza yeni gelen arkadaşlar, abone olursanız çok ama çok sevinirim. Abone olmanız benim için çok değerli. Şu an kadromu sıfırdan görüyorsunuz. İlk olarak bugün Perşembe günü oyun güncellendi arkadaşlar. Şöyle kontrol ettiğimizde Bayern Münih efsaneleri geldi ve ücretsiz bir tane top açılım hakkı var. Biz de bugün top açılımları yapacağız. Oyuncu transferleri yapacağız kadromuz arkadaşlar. eFootball 2022 mobilde ilk top açılımımızı yapalım. Ücretsiz top açılımımızı yapalım. Anlaş diyorum. İlk top açılımımız eFootball 2022 mobilde. 3 yıldız verdi. Takımımızın şu an bu bile en yüksek oyuncusu olmuş oldu gerçekten. Takım 0'a 0. Şöyle bakalım. 76 gücünde bir santrafor geldi. Şimdi arkadaşlar bizim burada iki tane top açılımı hakkımız oldu. Şöyle ben bir geldiğimde adaylı sözleşmeden bir sözleşme imzalayalım. Ben takıma tabii ki ilk olarak Haaland'ı alacağım. İki tane aday, 5 yıldızlı adaylı sözleşmemiz var. Bu çok iyi. Haaland anlaş diyorum. Takımımıza ilk gelen, ilk transfer edilen futbolcu oluyor. Haaland. Zirvede başladık açıkçası. <laughs> Forvet tamamdır.
Haaland'ı aldık. Şöyle diğer oyunculara da bakıyorum burada. Adaylı sözleşmeye tıkladım. Diğer oyunculara geldiğimde stoper olarak Alaba'yı alabiliriz. Kaleci var. Onun haricinde aşağı doğru indiğimizde zaten düşük oyuncular var. Stopere Alaba'yı alalım arkadaşlar o vakit. Anlaş dedim. Anlaş diyorum. Hayırlı olsun takımımıza. Alaba'da bu çok iyi oldu. Bu perşembe günü geldi. 5 bedava 5 yıldızlardan bir tanesi de oyuna girdiğinizde haberiniz olsun. Şimdi takımımızın tabii ki çok işi var. Rüya takıma gelelim. Pardon. Şuradan oyun planına gireyim. Yedeklerde bile değil şu an Haaland ve o 3 oyuncu. Şöyle stopere aldım. Tabii ki şu an güçleri düşük olacak. O düşükler takım oyun tarzı seviyesi yüzünden. Şöyle Haaland'ı forvete aldım. Bu oyuncu da yeni. Onu da şu şekilde kadromuza katalım. Şimdi 522.000 GP'miz var. Bu GP ile kadro kurmaya çalışacağız arkadaşlar. İlk olarak bizlere idare edebilecek bir kadro kurmaya çalışacağız. Şimdi forvet Haaland bizi şimdilik idare etse, bizim filtrele diyelim, vatandaşlık bölge değil de pozisyon olarak bizim bir tane kaleci almamız lazım. Şuradan bitti diyorum. Tabii ki paranın hepsini şu an harcayamayacağız. Aşağı doğru iniyorum. Degay var. Handanovic 79'muş. Kaleciye versek 120 100 bin GP bile geriye 400 bin GP kalıyor. Defans alacağız. Sonra bir 210 harcasak bir 200 kaldı. Bir de orta saha alsak kanatlar boş kalıyor ama şu an açıkçası yapacak başka bir şey yok. Donnarumma 390 bin GP. Donnarumma'yı çok isterdim almayı. Loris ve DG Szczesny var.
Arkadaşlar burada yani çok kararsız kaldım açıkçası. Handanovic'i alalım ya. 82.000 GP'miş. Şimdilik olmazsa bir kaleci transferi yapmış olduk. Handanovic de kadromuza kattık. Geri geldim. Standart oyuncu listesi. Kaleci ile forvet tamam şimdi takımda. Defans lazım. Pozisyon stoper dedim, bitti. Stoper'de De Ligt'i isterdim ama dediğim gibi yine para sıkıntımız var. Şeyi alabiliriz burada. Pavard. Hem defans oynuyor hem sağ tarafta oynuyor. Çok iyi iş yapabilir ondan dolayı. Keşke şöyle oyuncuların ismini yazıp aratabilsek. İnanın çok iyi olur. Şöyle Şöyle var. Alaba. Şöyle fiyatı düşük oyunculara yönelelim biraz. Pique, Chiellini, Bonucci, Eder Militao, Upamecano. Upamecano nasıl acaba? 110.000 GP iyiymiş. KR var 79 kalite 76.000. KR'ı alalım o zaman arkadaşlar. Anlaş dedim. Maksat şu an bizim ilk yani hedefimiz oynayabildiğimiz derecede kadromuzu şekillendirmek açıkçası. Fitrele dedim, pozisyon sol bek bakalım bir tane. Bitti dedim. Sol bekler de bayağı pahalı. Alexandro var. 51.000 GP'ye. Bu şimdilik iş görür. Alexandro'yu aldım. Şimdi bir sağ bek. Defans tamamdır. Fitrele pozisyon. Sağ bek bitti. Bu arada 313.000 GP'miz var şu anda, çok iyi. Alexander Arnold almak isterdim burada da açıkçası.
Cuadrado, Walker, Pavard. Aynen. Pavard'ı kadromuza katalım. Anlaş dedim. Hem stoper de oynayabiliyor. Yedek stoper de olur bir sıkıntı olduğu zaman. İşimizi görecektir. Şimdi benim fiyat performans olarak gördüğüm bir oyuncu var. Adama Traore. Adama Traore ve Hazard'ı şurada alacağım. Hiçbirini seçme dedim. Kulüp takımları Avrupa. İspanya Ligi'ne gelelim. İspanya Ligi Barcelona. Bitti dedim, bitti. Adama Traore inşallah <laughs> zam gelmemiştir fiyatına. Adama Traore ya fiyat performans bence yani 32.000 GP. Hızı falan oldukça iyi. İdare eder şimdilik yani kadro kuruyoruz yeni baştan. Barcelona'da da fiyatlar bir anda yükseliyor. Sol kanatta Ansu Fati ve Pedro'yu alabiliriz aslında. Ansu Fati ve Pedro. Aynen öyle yapalım. Ansu Fati ile anlaş dedim. Pedri'yi de kadromuza katalım. Pedri'yi alacağımızı acaba şimdi göbekte iki adam lazım bize. Pozisyon göbek diyelim. 109 bini 50-50 ayırıp iki oyuncu alabilir miyiz? Şu Barcelona'yı kaldıralım. Şuradan sıfırlayalım. Pozisyonu tekrardan göbek seçeyim. Aşağı doğru iniyor. Hatta fiyat bize 50 bin ile 100 bin arası bir oyuncu tavsiye etmesi lazım. Gueye'yi alalım. 51 bin. İyi bir oyuncu 51 bine. Gueye'yi aldım. Bir tane de defansif ortası alalım. Dos. Defansif orta saha. 8 binimiz var. Çok güzel. Fernandinho. Pjanic var Beşiktaşlı.
Pek burada bir alabileceğimiz oyuncu yok açıkçası ama Aranguiz 78 hepsi de zaten. Pjanic'i mi alsak? Fernandinho. Kararsız kaldım açıkçası. Fernandinho'yu alalım. Fernandinho'yu da aldık. GP kalmadı açıkçası. 7000 GP'miz kaldı. İlerle diyorum. Şuradan oyun planına gelelim. Şimdi tüm oyuncular dışarıda kaldı. Sağ kanada aldık. Sol kanadımızı takıma katalım. Kue'yi şunu dostumuzu da buraya alalım. Os yok şu anda. Onu da bir şekilde halledeceğiz artık. Sağ bek de varmış burada. Bir tane. Yani 500.000 GP kurulabilecek açıkçası en iyi kadrolardan birini kurduk. Gerçekten. Şöyle baktığımda burada başka bir oyuncu yok. Şu sağ beki şuraya alabilirim. Ona buraya koydum. Takım oyun tarzı seviyemiz şu anda düşük. Oyuncularımızı şöyle yükseltelim. Onun haricinde Os yani buraya kim alacağız? Şu oyuncunun yerine en yüksek kim var? Şu santrafor oynar mı acaba? Yani şimdilik o bizi biraz idare edecek. Buradaki oyuncuların hepsi çöp açıkçası. Şöyle yapalım. Çift forvet yapalım. Oyun planı listesi. Şöyle bir geri gelelim.
Dizilişi değiştir. Çift forvet yapsak o oyuncuyla beraber 4 Osta olmaması için takımımızda 4 4 2 yapmamız gerekir o zaman. Biraz kanatların da ileride olmasını istiyorum. 4 2 3 1 olabilir. O olmaz. 4 2 1 3 4 1 4 1 var. 4 1 2 3 3 4 3 3 3 defans pek düşünmüyorum. Şu dörtlülerden şimdi 4 3 1 2 var. 4 3 1 2. Bizim iki tane göbek oyuncumuz var. 4 2 3 1. Yani 4 4 2 yakın duruyor da ben de bu sefer şeyden dolayı sol kanat ve sağ kanat bir deneyelim. Otomatik şöyle dizilişi değiştir diyelim. 4-4-2'ye bakalım bir. Sol kanat ve sağ kanat oluyorlar hala. İyi, gayet güzel o zaman. Şu anlık oynanabilirlik açısından en iyisi bu şekilde. Defansif orta saha yaptık Fernandinho'yu da. Yani arkadaşlar şu an yapabileceğimiz en iyi bu şekilde oldu. Herkes yerli yerinde. Şuradan geriye doğru gelelim. Kadromuzu neredeyse dizdik arkadaşlar. Şurada hedefleri alalım. Ben de telefonu yeni aldım. Bu eFootball 2022 mobil ile ilgili kanalımdaki ilk video olmuş oldu. Sizlere de bundan sonraki videolara bekliyorum. Kadromuzu dizip sizlerle arkadaşlık maçı da yapacağız. Kadrom şu an çok kötü. <laughs> Haksızlık olmasın. Biraz sabredin. Kadromuz gelişsin. Sizleri bilgilendirmeye devam edeceğim. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Şimdiden hepinize Allah nasip etsin diyorum en iyi telefonları. Teşekkürler. İzlediğiniz için sağ olun. Görüşmek üzere arkadaşlar.